Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağım. Videom Minecraft olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir ev yaptım. Şimdi burada cam yapacağım. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Çünkü mesaj atıyorlardı. Babamın kardeşleri. Şimdi burada camlar koyacağım için böyle bir şey yaptım işte. Şimdi açıyorum kapıları. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Bir dakika. Burada gidiyorum. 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 Arkadaşlar ben şöyle düşündüm. Burada bir böyle bilmem ev yapacağım. Gizli olabilir. Şimdi ben cam istiyordum için. İşte burada cam varmış yakında. Bunlarla adı neydi unuttum arkadaşlar. Ama cam yapılır bunlarda. Biliyorsunuzdur belki ama belki. Bakalım. Kaç tane toplayabileceğim. Keşke benim bir arkadaşım olsaydı da ikimiz de oynasaydık. Arkadaşlar bu Minecraft böyle paralı vardı ama ben paralı yoktu. İşte biz de parasız oynuyoruz. Bence bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ay su var. Su geliyor. Burada su yokmuş. Su geldi Allah. Burada su gelmez kesinlikle. Buraları kazarsak su gelir valla. Ben evi kaybetmem bu arada. Bakın burada bir ev yapacağım diye düşünüyorum. Şimdilik nereden çıkacaktım? Ha. Oradan. 32 tane cam aldım. Şimdi arkadaşlar çünkü şey yapacağım. Hem ev yapacağım hem de cam yapacağım. Bunu tamamlayayım camı, sonra ev yaparız.
Şimdi arkadaşlar bunlar da burada. Evet arkadaşlar şöyle oluyor. Bakın arkadaşlar cam olacak. Bakın burada cam yazıyor. Bakın işte oldu. Arkadaşlar kendisi olsun. Biz de o zaman ışıkları yapsak mı yoksa neyse arkadaşlar ev yapalım. Ben bunu toplayacağım. Nerede? Bunu toplayacağım. Ay şarjı. Şarjı şey alıyorum. Kapatıyorum. Yani işte şarj koyuyorum. Oynuyorum. Bunları toplayacağım arkadaşlar. Şimdilik biraz daha topla. Aa, bunu almadım. Ne? Bunu zaten bitecekti. Bunu da alalım. <sighs> Evet arkadaşlar. Oradalar var. Ben kaybetmem evimi. Bir keresinde kaybetmiştim ama işte. Kazandım. Bence bundan kazandım. Bu çok hızlı. Çok hızlı değil de yani biraz. Yani 4 tane aldım. Ay. Evet arkadaşlar burada da kaldı. Hemen bunu alayım. Zaten geç kalabilir. Arkadaşlar bunu alırsak şey olur. Bunu alırsak şey olur arkadaşlar. Yapsak onunla şey böyle zombiler geliyor, iskelet geliyorlar, örümcek geliyorlar. Ben bunu almayacağım. Öldürürler beni. Hem evimde kaybolur. Ben de bundan alacağım. Daha çok zengin olabilirim. Çünkü bir sürü ev yaparım. Arkadaşlar uzun zaman videoda değilim. Niye sorarsın? Çünkü hem dersim oluyor hem de işte annem yardım ediyor. Arkadaşlar 13 aldım ya, 13 tane çıkmayacak. Bakın ne kadar çıkacak. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Sonuç bu. Bakın. Gördünüz mü? Yani 13 tane aldım, böyle çıktı vallahi. Neyse, daha iyi bence. Evet arkadaşlar, biraz konuşalım. Nasılsınız bugün? Nasılsınız? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşim geldiği için özür dilerim. O dedi ki ben de çekeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Çıkacak işte, ne yapabilirim. Bakın, alacağım alacağım. 32. 32. Şimdi 5 tane daha alacağım. Yok. Aman bilmiyorum. Yani kardeşim bağırıyor çünkü PlayStation oynuyor. Topla. O da gerçek topla oynuyor. Ölmek için. O da bağırıyor. Yani. Bakalım kaç tane alabileceğim. Bir tanedir arkadaşlar. Akşam oluyor, bence gideyim. Bakın arkadaşlar. Hemen bu gidiyor böyle. Çiçek aldım yanlışlıkla. Vay canına, çok olmuş. Evet arkadaşlar, çiçeği burada koyalım. Bunu da burada koyalım. Yok, bu kalsın bence. Şimdilik bunu da burada. Bu da şey. Ay. Bakın kaç tane. Ay he. Evet arkadaşlar, bu buradan geçiyor. 48 tane aldım. Neyse. Şimdi bunu olmuş mu? Bakın 2 tane kaldı bakalım. Ay. Özür dilerim. Ay, çok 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 çok. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Oldu hepsini. Bu da 2 tane kaldı. Artık. Evet arkadaşlar. Alıyorum. İskelet olabilir. İskelet burada beni dövebilir aslında. Almam gerek. Ay. Telefonu ben çok kullandık da. Yani. O yüzden böyle oluyor. Hemen de oluyor arkadaşlar. Şimdi canları yapalım. Sonra ev yapacağız.
Evet arkadaşlar, ev yaptıktan sonra kapatırım. Video sonuna gelebilir. Arkadaşlar. Şimdi böyle koyuyorum. Hepsini. Kardeşim bir şey söylüyor. İnşallah yeterli olabilir. İnşallah düzgün koyabilirim. Ya Rabbi. Oh. 7 tane kaldı, daha çok toplamam gerek. Galiba. Evet, çok toplamam gerek. Bir tane kaldı. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane olması gerek. Arkadaşlar o zaman. Ben de biliyorsunuzdur belki. Buradan tabii ki de 5 olabilir. Niye oradan gitmiyoruz arkadaşlar? Bence oradan gidelim. Bakın. Hayır. Ama işte. Nerede? İşte buldum. Arkamda oluyor arkadaşlar. Ben de unutuyorum işte. 1, 2, 3, 4. Su geldi. Aman Allah'ım. Ben artık yapacak bir şey yok. Burasını böyle kapatıyorum. Burasını da alıyorum. Böyle. Aldım arkadaşlar. Bakın kazalım. Kazalım burasını. Oh, su yokmuş. Ay. Az kalsın suya gelecektim ama ben atlamadım. Telefon şey arkadaşlar. 8 tane yeterli bence. Aslında şeydi. 5 tane olması gerekiyor işte. Çok uzun bence. Hem diğer evde de kullanırız. Ama çok az biliyorum. Ya da video burada sonunu yaparım. Evet, sonuna gelelim. Diğer bölümde olur. Diğer bölümde. Kardeşim bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi camları yapacağım. Camları koyayım işte. Şimdi bunu burada. Ay, bu niye bir tane? Heh. Hadi bakalım. Böyle beklesek mi arkadaşlar? Bence beklesek. Bir de şey geliyor arkadaşlar. Şöyle. Bu geliyor. Bakın. Abi bu var ya. Böyle işte onu çıktı. Hadi bakalım. 5 tane oldu. Ben bunları yapayım. Zaten 5 tane olması gerekiyor. Yukarısını da yaparız. Evet arkadaşlar, bunu yapınlar. Videonun sonuna gelelim. Videoda ev yaparız. Şimdi bye arkadaşlar. Video devamını istiyorsanız hemen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bilgi açmayı unutmayın. Ve takip etmeyi unutmayın. Bye bye. Sizi seviyoruz. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Bye bye. Ay.